Patatesten gençleştiren krem tarifi. İlk önce pirinçle başlıyoruz arkadaşlar. Kaseme bir yemek kaşığı pirinci alıyorum. Üzerine bir çay bardağı su ekleyip karıştırıyorum ve on beş dakika bekletiyorum. O beklerken diğer malzememize geçelim. Küçük bir patates kullanıyorum. Onu soydum ve şimdi robotuma doğrayıp robottan geçiriyorum. Geçirdikten sonra onu süzgeçten geçirip tortusunu ayırıyoruz. Patates cilt lekesini açan bir etkiye sahiptir. Cildinizde oluşan gözeneklerin sıkılaşmasını sağlar. Patates yüzünüzde oluşan mikropları temizleme konusunda da etkilidir. Tabii ki tortusunu da atmıyoruz. Onu da göz altlarına kullanabilirsiniz morluklar için. Şimdi beklettiğimiz pirinç suyunu da ekliyoruz. Pirinç suyu cilt lekelerini tedavi ediyor, cilde parlaklık veriyor, kırışıklıkları azaltıyor, cildi sıkılaştırıyor, sağlıklı bir görünüme kavuşmasını sağlıyor. Ve son olarak da bir yemek kaşığı mısır nişastası ekleyip iyice karıştırıyoruz. Daha sonra ocağa alıyoruz. Bu kıvama geldikten sonra ocaktan alıp soğumaya bırakalım. Soğuduktan sonra onu hemen bir kaşık kaseme alıyorum. Üzerine iki kaşık aloe vera jelinden ekliyorum. Ve tatlı badem yağından ekleme yapıyorum. Sizlerde yoksa cildinize iyi gelen bir yağ ekleyebilirsiniz. İyice homojen kıvama gelene kadar karıştırıyoruz. Kremimiz artık kullanıma hazırdır. Buzdolabında on gün muhafaza edebilirsiniz. Her gece yatmadan önce temiz cildinize masaj yaparak yedirin. Yıkamanıza gerek yoktur. Sabah yıkayabilirsiniz. Bu krem hasarlı olan cildinizi gece boyu onaracaktır. Güneş lekeleriniz, sivilce izleriniz, yeni oluşmaya başlayan ince çizgileriniz varsa bu kremi düzenli olarak kullanın. Sağlıklı ve genç bir cilde kavuşun.